Merhaba arkadaşlar, ben Monster72. Bugün sizlerle lider modunda bir maç serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, şu an şöyle 9 puanım var. Uzman kümedeyiz. Eşleştirelim bakalım kaç level gelecek şansımıza. Bölüm 3 bu. Lider modunda rastgele bir maç. Bölüm 3 ve 33 level. Bizden bir level üstün. King of Jungle takım ruhuna sahip 3. seviye. Videoda olduğunu belirtelim. Ay yazmadı. Kar olduğu için kasma olabilir. İnşallah olmaz diyoruz. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Via. Via gidiyor. Via. Via. Fol. La fol vardı. A bak ya. Vallahi bak ya. Al. Evet arkadaşlar, takım ruhu etkinliğinden Mertesacker'i aldım. 14 Mertesacker. 15'ini almadım çünkü dengesi çok düşük geldi. Evet, şimdi bir pas. Villa koşuyor. Selçuk. Burak vurdu, kaleci çıkardı. Evet. Aydın gidiyor. Aydın, kaleci Casillas. Evet, şimdi Villa çok güzel bir atak yakaladı. Bruno Alves'i geçerse gol gelebilir. Geçti. Villa vurdu dışarıya. Aman tanrım dedim. Villa sen ne ettin? Evet arkadaşlar, Villa'nın şutu dışarıya gitti. Sabah arkadaşlar Virtua Tennis 4'te bölüm 3'ü çekmiştim. Şimdi de goleyde bölüm 3'ü çekiyorum. Ay, Virtua Tennis 4'te düzeltiyorum arkadaşlar. Bölüm 4'ü çektim. Bunda da bölüm 3'ü çekiyorum derken lanet olsun. Gol yedik. İsmail Altun, eğer videoyu izlersen sana selam söylüyorum. Ha, bu arada bir gol attın diye sevinme. Çünkü daha maç bitmedi ya. Ben maç bitti demeden maç bitmez. Bunu sana öğreteyim.
Sabah arkadaşlar maç yapıyordum. 1-0 yeniliyordum. 2-0 oldu. 2-1 oldu. Sonra 4-1 oldu. 72. dakikada 4-1 skor. 72. dakikada gol attım falan filan. 5-4 yendim yani. 20 dakikada 4 gol attım. Ve Casillas. Korkmaya başladım. Arkadaşımız başarılı bir oyun sergiliyor. David Villa. Villa gidiyor. Villa. Villa. Bra. Yanlış yaptım ya. Yanlış yaptım ya. En iyisi ben eski taktik. Arkadaşlar karlı havada Cristiano Ronaldo uzaktan şut çekemiyor arkadaşlar. Bu yüzden çok kötü oluyor. Şut gücü 90 olan bir adam. Ama çekemiyor. Bakın göstereyim şöyle. Allah. Hayır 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 hayır. Oh. Şimdi Cristiano Ronaldo size şutunu göstereceğim. Nasıl çektiğini. Deneyeceğim. Bakın Xavi gelsin. Geçti. Vurdu. Böyle çok kötü şut çekiyor. Evet, dakika ilerliyor. Tehlike artıyor. Ribery. İlk yarıda bir golle belki umutlanabiliriz. Ama gol attıracak gibi gözükmüyor ilk yarıda İsmail Altun bize. Casillas artı 4 var. Gözler hakemde. Ribery. Şimdi Ribery topla. Villa'ya verdi pasını. 45 artıda Villa, Villa, Villa aşıtma vuruşu ve gol. Allah'ım gol. Umutlanma golüydü. Evet. 1-1 bitiyor ilk yarı. Şöyle takımda değişiklik yapsak mı? Değişiklik yapacak adam yok ki, hepsi normal. Arkadaşlar bu serimiz bitince, yani bu serimiz bitmeyecek gibi ama bir 100 bölüm falan yapmayı düşünüyorum bu seriyi. Her neyse, bu seri bitmez de. Heykel yapım serisi 20 bölümde bitecek. He. Geçen videoda duyuru yapmıştım Virtual Tennis 4'te. Bu videoda da yapacağım. Sonra hani o bir videoyu izlemeyen de bu videoyu izleyen olur. Öyle anlasınlar. Heykel yapımı serimizi arkadaşlar, heykel map'imi yanlışlıkla sildim.
Yani silmedim daha doğrusu da. Bilerek sildim çünkü mod yüklemiştim 1.6.4'e. Ve modu denerken günden yaptığımız için heykeller yandı derken bir gol daha. David Villa Muslera açılma diyor. Yoksa sıkıntı yaşarsın diyor. 2-1 oldu. Duyurum yarıda kaldı bak. Heykel yangın çıktı ve yünler yandı. Heykeller yandı yani. O yüzden başka bir haritadan başlayacağız. Ama bölüm videoları zaten duruyor. Yani çok değişik bir heykelle geleceğim karşınıza, haberiniz olsun. Evet, şimdi Burak geçemedi Chiellini. Evet, şimdi Burak. Vertonghen topu tuttu. Ribery'e. Ribery geçti. Ribery, Ribery, Ribery verdi pasını. Villa vurdu ve hat-trick yaptı. David Villa. 1-0'da 1-1, 2-1, 3-1. Villa affetmem diyor. Benim ayağıma top buluşturmayın diyor. Buluşturursanız şansınız yok diyor. Sessizlik diyor. Evet arkadaşlar. 3-1 öne geçtik 1-0'dan. Güzel Drogba şu an oyunda. İkinci takımda birkaç değişiklik oldu arkadaşlar. Yani normalde Galatasaray biriktiriyorum ama öyle hiç uğraşmıyorum ben ikinci takımla. Sadece biriktiriyorum hesabında. Ama bazı futbolcular aldım. 700 GP'ye düşmüşlerdi. Ben de dedim hazır 700 GP'ye düşmüşken alayım da sonra bir daha bulmayabilirim 700 GP'yi. Lazım olabilir dedim. Yani dursun takımda dedim ve Erik, Pele. Evet, Erik'le Pele'yi aldım. Sonra şeyden de bugün 5. gün hediyesinden de 14 Messi çıktı yeniden. Yani ikinci takımda güçlendi. Ama tabii ki de öncelik Galatasaraylı futbolcular olacak. Burak, Fernando Muslera üstüne şutu. Bu arada şu an Fenerbahçe ile Balıkesir'in sanırım maçı var şu an. Skor kaç kaç çok merak ediyorum. Yani Fenerbahçe arkadaşlarımız kızmasın ama Fenerbahçe'nin yenilmesini istiyorum ben bir Galatasaraylı olarak. Yani burada tarafsızlık yapamayacağım çünkü ben Galatasaraylıyım. Mesut Özil. Özil gidiyor. Özil'in pası Villa yetişemedi.
Özil'den. Evet. Mertesacker. Zinedine Zidane. Burak Yılmaz. David Villa ve gol geldi, gol geldi, gol geldi. Aman tanrım dedim. Evet, şöyle bir dansımızı da ettik. 4-1 oldu arkadaşlar. 1-0'dı. 1-1 oldu. 2-1, 3-1, 4-1. 4 gol Villa. Evet, 90 artı 5 oynanıyor. Son 5 dakika. Burak Yılmaz. Bu nasıl bir şuttu la? Evet, Casillas'tan şimdi Ramos. Ramos'tan Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo şutunu çekemedi. Maç bitmeden bir tane daha şut çekseydik diyeceğim de. Evet. Arkadaşlar 4-1 yendik gördüğünüz gibi. Tam paket bir Zabala öyle biri çıktı. Evet. İkinci takımı göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Yani bunlar 10 level. Asıl birinci takımda oynuyordu. Zidane'nin gelmesiyle bu çıktı. Manuel Fernandes. David Luiz ise şeyin gelmesiyle, Mertesacker'in gelmesiyle çıktı. Böyle arkadaşlar. Şöyle bir taktiğimiz işte, böyle bir ikinci takımım var. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı beklerim. Tüm arkadaşlarımız Facebook'tan bana mesaj atıyor. Benimle maç yapar mısın? Dostluk maçı falan. Ben diyorum arkadaşlarım, size de buradan duyuruyu yapayım. Dostluk maçı çekmiyoruz. Lider modunda bir maç çekiyoruz. Artık görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan söylüyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İyi oyunlar dilerim.